Merhaba, ben Süleymanpaşa Anadolu İmam Hatip Ortaokulu'ndan Zeynep Serra. Sizlere Şifalı Bal masal- masalını anlatacağım. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, eski harman içinde. Ben deyim bu ağaçtan, siz deyin şu yamaçtan. Uçtu uçtu, bir kuş uçtu, kuş uçmadı, gümüş uçtu. Annem düştü beşikten, babam düştü eşikten. Dolandım durdum dört köşeyi. Vay ne köşe bu köşe. Dil dolanmadan ağız varmaz bu işe. Şimdi yerinde yeller esen ülkenin birinde mutlu mu mutlu bir karı koca yaşarmış. Zengin değillermiş ama aç da sayılmazlarmış. Adamcağız çalışır, çabalar, para kazanır, ailesini geçindirirmiş. Bir gün adamcağız tarlada çalışırken bir sandık bulmuş. Kimsecikler görmeden sandığın üstünü örtmüş. Yolda, yolda giderken de işte sandığın içinden altın çıkarsa şöyle yaparım, böyle yaparım hayaller kuruyormuş. Sonra karısı ad- kocasının eve geldiğini görünce şaşırmış. Üstüne üstelik sandığı görünce çok daha şaşırmış. Sonra sormuş kocasına. Bey, bey, bu sandık da neyin nesi? Nereden buldun bu sandığı? Diye sormuş. Adamcağız da, hanım, hanım ben bu sandığı tarlada çalışırken buldum. Sandığın içinde de ne olduğunu bilmiyorum demiş. İkisi de çok merak etmiş sandığın içinde ne olduğunu. Sandığın önüne oturmuşlar. İşte mücevherler, altınlar, elmaslar çıkacağını zannediyorlarmış. Sandalın, sandığın içinden, ama sandığın içinden sadece bir kavanoz bal çıkmış. Bu duruma üzülmüşler. Sonra uyu, gece olmuş, uyumuşlar, kalkmışlar. Sabah yine herkes bilindik işlerine geri dönmüş. Adam tarlalarda çalışmaya, kadın ise ev işlerini yapmaya. O gün kadın temizlik yaparken düşüp bayılmış. Adamcağız da akşamleyin eve geldiğinde bir de ne görsün? Kad- karısını baygın bir şekilde yerde bulmuş. Çaresiz bir şekilde ertesi günü beklemiş. Ama ertesi gün kadın daha çok da kötü fenalaşınca bir hekim çağırmış. Ama hekim kadının çaresini bulamamış. Sonra ülkenin tek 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 bütün hekimlerine götürmüş adamcağız. Ama o hekimler bir çare bulamamış hastalığına. Bırakın hastalığına çare bulmayı, hastalığının ne olduğunu bile bulamamışlar. Sonra bir gün adam kara kara düşünürken bir dilenci kapılarını çalmış.
Adamcağız kapıyı açmış. Dilenci de karnım çok aç, lütfen bana bir ekmek verir misiniz demiş. Adamcağız da dilenciyi içeri almış. Adamcağız dilenciye bir parça ekmek vermiş. Dilenci de o yatan teyzeyi görünce demiş ki amca teyze ne oldu diye sormuş. Adamcağız da olup bitenleri anlatmış. İşte böyle evladım demiş. Sonra dilenci de ben teyzeye bir bakabilir miyim amca demiş iznin varsa. Amca da gül, adamcağız da gülmüş. Demiş ki evladım ben ülkenin bütün hekimlerini tek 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 götürdüm. Çareyi sen mi bulacaksın, onlar bulamadı demiş. Sonra dilenci biraz düşündükten sonra kendi hikayesini anlatmış. Ben eskiden sarayda hekimdim demiş. Orada bitkilerden ilaçlar yapardım. İnsanların derdine çare bulurdum demiş. Sonra orada da padişahın kızı hastalandı. Benden bitkisel ilaçlar istediler. Ben de onlara bitkisel bir ilaç yaptım. Ama padişahın kızı bu ilaçlar içince daha fenalaşınca daha beni dinlemeden zindana attılar beni. Orada işkenceler çektim demiş. Sonra padişahın kızı da iyileşince padişah beni affetti. Ama ben artık o sarayda yaşayamazdım. İşte beni, işte bu haldeyim demiş. Adamcağız hikayesi dinledikten sonra karısına bakmasına izin vermiş. Sonra dilenci teyze, teyzeye bakmış. Demiş ki amca bunun tek bir çaresi var. Bir kavanoz balı alacağız, toprağa gömeceğiz, yirmi yıl sonra teyze içireceğiz demiş. Ama bu yirmi yıl içerisinde ne teyze yaşar, ne sen yaşarsın, ne ben yaşarım demiş. Sonra adamcağızın aklına sandıktan çıkan bal gelmiş. O balı karısına içirmiş ve karısı iyileşmiş. O günden sonra üçü birlikte mutlu mesut şekilde yaşamışlar. Gökten üç elma düşmüş. Biri masal anlatanlara, biri masal kahramanlarına, biri de masal dinleyenlere.